Bak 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 gel. Bak. Gel gelsin ha. Koşun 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 koşun. Gelin gel. Koşun koşun koşun. Tamam vereceğim. Vereceğim yavrularınızı vereceğim. Yere ben döker. Koşun. Kurt kınalı. Lokum. Bidi bidi. Miyav. Koşun koşun. Akif. Sürmeli. Bak bana. Aç fıstık. Fıstık. Fıstık da iyi fıstık. Aki, ilgi gece mama yedin mi? Hani nasıl? Tertemiz. Çok akıllı bir rakip var. Çok akıllı. Konserve yedin? Rakip. Gıcı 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 kurban olurum benim. Bu da Akif. Bu da sürmeli. Uçmamış. Hadi, hadi yemeğin hadi yiyin. Ya sen nereye gitsin? Yani. Bak kiraz iyi, tarçın. Bu da kim? Bu da pudra, bu da elma.
Mamaları da kalmadı, konserve.
Yedi suyu da gel için. Hadi panda. Raki gel suyu için.
Yaz geldi mi rahat.
İlaç verdi mi? Ben olurum ben hep kıçımda bak kıçımda ta. Benim üşürsün ha. Kapılarda üşürsün ha. Grip olmuşsun ha. Atmıyor ele güzel akıllı maşallah. İlaçlarını düzenli yiyi. Heh. Bak hoşu havli. Ho ho hadi hoşu havli ha. Kedilerime dokuz yıldır bakıyorum. Kedilerimin sayısı elli altmışı bulmuş. Yani buldu. İşte hayvanlara bakıyorum. Açlar, susuzlar. Ve dışarıda kalmalarına gönlümüz razı olmuyor. Merhametimden dolayı bakıyorum. Yani kışın soğuktan, yazın sıcaktan korumak için tabii ki. Yazın sıcaktan gelip serinler, kışın soğuktan işte içeri aldığım var, çatı katında kalıyorlar, kulübelerim var. Yavruları, hastaları içeri alıyorum. Onlara içeride bakıyorum. İşte elimize bakıyor, yani dışarı çıktığımızda o kadar alışmışlar ki yani ben şehire insem gelsem hep bizi bizi karşılıyorlar. Köpekler olsun, kediler olsun. İşte ben merhametimden dolayı, vicdanımızdan dolayı bakıyoruz. E bakmasan, mama bırakmasan, su bırakmasan hayvanlar ne yapsın? Onların da bir canı var. Onlar da yemeğe ihtiyacı var, su içmeye ihtiyacı var. Aynen bir kediler zaten aynen bir bebek. Bebek gibi, hele de küçükler aynen bir bebek. E, Yavrular oluyor. Yavrulara ayrı bakıyoruz. Hastalananlar veterinere götürüyoruz. Kısırlaştırıyoruz. Doğum yapıyorlar, yapıyorlar, yapamıyorlar. Kaç tane kedimiz sezeryan oldu. Yani bunların hepsine bakım lazım, para lazım, güç lazım. Hamdolsun çok şükür yağımızdan kavruluyoruz ama yani dışarıdan da destek gelse çok iyi olur. Kum olsun. İçeride kalan bebeklerimiz var. Kum ihtiyacım var, mama ihtiyacı var. Bunların her şeye de ihtiyacı var yani. Bebek aynen bir küçük çocuğa bakar gibi bakıyor. Kaç tanesini yavruları biberonla besledik. Gece kalkıyorduk yani saat başı bir saatte bir acıkıyorlardı. Biz onlara çocuklarla birlikte biberonla süt verdik. Kaç tanesini ele büyüttük. Annesiz yavrular oldu. Çok, çok annesiz yavrulara bakmışız. Evlatımız gibi evde alışmış yani bir parçamız. Yani bir gelseler deseler ki kedi istiyor sahiplenek. Ben titreme ali acaba nasıllar? Versem bir türlü, vermesem bir türlü. Acaba iyiler mi? Kötüler mi? Bizim gibi bakabilirler mi? İşte bakamazlar mı? Hayvanlar kaybolursa bir gidiler. Bizi terk edenler oldu. Acım diyeyim acaba neredeler? Bir yerde bir acı mı çekiler? Aynen evin çocuğu gibi. Hiç aynen çocuğundan ayıramıyorsun. Gözümün önünde ölenler de olsa onlar gözümün önünde öyle diyeyim işte daha ne diyeyim bir çaresi yok. Allah vermiş. Allah Ali. Aynen insanlar gibi. Ama dışarıda kaybolduklarına daha üzüleyim. Evcek, ailecek bakıyoruz. Ailecek seviyoruz, ailecek bakıyoruz. Allah razı olsun çocuklarım da bakıyorlar. Süt verdiğim oldu, yoğurt verdiğim oldu. Önceleri mamayı da bilmiyorum, sütten, yoğurttan besledik. Ciğer, tavuk ciğeri, tavuk, tavuk getirdim. İçerisinde, bahçemin içerisinde kırk kırk beş kedim var. Dışarıdakilerine sayarsan altmış yetmiş var. Bak, yetmiş falan var. Dışarıdan gelip yiyip mamalarını gidenler var. İşte mesela vahşi, bana alışmamış, eve alışmamış, ortama alışmamış. Ama mamayı biliyor, suyu biliyor. Gel burada suyunu içiyor, mamasını yiyor. Kedi dışarıda yatıyor, mesela çatı katında yatabiliyor. Orada yatıyor, İçeriye gelmiyor. Gücüm yettiği kadar bakarım. Onlar terk etmeye niyetim yok. Onlar da beni terk etmezse ben de bakarım. Yok onlar, onlar bizi terk ederse ne yapayım? Çok yani eğer alıştın mı, çok aynen ilerledin mi, aynen sen çocuğumuş gibi. Hepsinin ismi var. Hepsinin ayrı ayrı tek tek isimleri var. Bir yeni gelen kedi oluyor, eğer bize alıştıysa hemen onun da ismini bırakayım. Diye buna ben, ben mesela ona bir yakıştıracak bir ad koyuyor. Mesela dışarıdan bir tane bir tombul e, kedi geldi bu sene. E, geçen sene yoktu, bu sene geldi. Fırınların önünde yaşamış duydum sonra. Adını Karpuz koydum. Karpuza benziyor. İşte yani ne, neye benzediysem onu yapıyorum. Kavun var, karpuz var, yani tarçın var, badem var, elma var. Grip olmuşlar hepsi, grip olmuşlar. Ben onun vereni ki. Hop, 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 hop. Hoppala.